Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pro JCB Plus 36 volt 5 amper akülü vidalama kutu açılımı yapacağız. Bunu hepsiburadadan 199 liraya aldık. Bakalım kutu içeriğine bakalım. Burada garanti belgesi, kullanma kılavuzu falan var. Akümü pardon, matkabımız bu. Videodan önce biraz kullandık. Onun yüzünden tozlu. Çakma Dewalt diyebiliriz. İki tane akümüz var. Bir tane adaptörümüz. Bir tane adaptörümüz ve uç setimiz var. 199 liraya alınabilecek en iyi, şu anki duruma göre en iyi matkap diyebiliriz bana göre. Bakalım. Sürgülü akümüz. Matkabın iki tane vitesi var. Şu an 2'de. Biri aldığımızda daha yavaş dönüyor. Vidalama, delme ve darbeli olarak 3 tane modumuz var. Ve aynı zamanda 18 tane de tork ayarımız var. Şimdi öncelikle bunun 36 volt olduğuna inanmadığım için multimetre ile ölçüm yapacağız. Büyük ihtimal zaten 36 volt değil. Evet. 10.52. Diğeri de 11.52. Dediğim gibi 36 volt değil. Bunu bilerek almanızı öneririm. Ben zaten bildiğim için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi isterseniz delme testine geçelim. Bunu volt daha yüksek. Şimdi vites 2'ye aldım delmede. İçinden çıkan en büyük ahşap delme ucunu alıyorum şu an. Bu kestane ağacı. Bakalım deneyelim.
Gayet güzel deldi. Tıkanmasının sebebi burada şeritte kesik izi olduğu için sanırım yörüngeden şaştı. Daha sonra bir tane daha deneyelim. Bu da meşe ağacı. Yaş meşe bu arada. Delmesi daha zor diye tahmin ediyorum. Bunu da deldi. Delmede herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi vidalama yapalım. Yine içinden çıkan ucu takacağım. Vidamız bu. Beşlik olması lazım vidanın şu an. Şimdi bunu delmeye aldım. Bu uç nedense oturmadı. Diğer ucu deneyelim. Hatta bakın uç eridi bile. İçinden çıkan uçlar pek sağlam profesyonel işler için değil. Bakın. Diğer ucu deneyelim. Yine bu da eridi. Tek vidada. Bir tane daha vida atmaya deneyelim. Bakalım atabilecek mi? Tamamen sıyırdı şu an. Herhangi bir türlü vidayı tutmuyor. Uçlar zaten pek bir beklentim yoktu. Bunu da atalım çöpe. Neyse. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.